Şu an kayıt mı ediyor? Tamam.
Bu da küçükmüş.
Şunu yap bakayım. Aa, şurada büyük var. Bekir. Şu büyük, şu büyük.
Şeyin hiç gibi yok hiç.
Hı hı.
Bahçede.
Hı hı.
Şu mu?
Şu.
Nerede bunun şeysi?
Da güzel olanlar hep şey oldu. Parçalandı.
Çok taşlık. İnşaat şeyi dökmüşler buraya hep.
Küçük mü çıktı?
Yani bu yaprağı büyük mi kökü?
Kökü yok.
Kökü.
Arkandakine bak bakayım o dediğime. Şu vardı ya. Ha şunu.
Demek kendisi büyük olma, ana yaprağı büyük olur, kök olmayınca olmuyor herhalde.
Ha. Bazen küçükten bile büyük çıkıyor.
Demek ki yaprakları kalınlaşınca şey yapıyor.
Olmuyor mu? Hı hı. Heh, ondan çıkacak. Biraz daha şey yap. Bas. Hı. Küçük küçük ya.
Aha.
Olmamış mı daha ne?
Bunlar daha olmamışlar.
Şu tarafa doğru bakalım bakalım dur.
Yok yani dibinde.
Ha, şurada vardı bir tane. Bakayım oraya.
Kapatıyor.